Merhaba arkadaşlar. Bugün yine gündem oldukça hareketli. Merkez Bankası faiz kararını açıkladı ve faizi sabit tuttu. Onun dışında altında da bir yükseliş trendi gözlemleniyor. Hatta ve hatta dolarda dahi bir yükseliş trendi var. Biliyorsunuz biz sürekli konuşmalarımızda dolardaki yükseliş trendinin bir şekilde baskılandığını söylüyorduk ama şu anda gördüğümüz kadarıyla aslında son 4-5 haftadır 13.30 seviyelerinden baskılanan Amerikan doları yavaş yavaş 13-14 bandı aralığında 14'lere doğru yaklaşmaya başladı. Yani 14.60, 13.60 oldu. Şu anda hatta 13.70-80'lere doğru giden bir Amerikan doları var. Acaba 14 sınırını da belli bir süre sonra aşar mı diye insan sormadan edemiyor. Tabii büyük ihtimalle eğer devletin böyle bir düşüncesi varsa yine müdahale edecektir mutlaka. 13 ile 14 arasında tutacaktır ama 13.30'lardan yavaş yavaş 13.60'lara doğru gelmesi ve tekrardan geri dönmemesi de dikkatlerden kaçmıyor. Bunu zaman gösterecek dolardaki yükselişi. Ama şöyle net bir gerçek var ki devlet ne kadar doları tutarsa tutsun ya da 13-14 bandında dolar kalırsa kalsın, altındaki yükseliş şu anda engellenemiyor. Çünkü bu zaten bizim ülkemizle alakalı bir konu değil, dünyadaki arz talep döngüleriyle alakalı. Altındaki yükseliş sürer mi? Şimdi herkesin aklındaki soru aslında bu. Aylardır dolardan bahsediyorduk, dolar üzerine konuşuyorduk. Şimdi de artık yavaş yavaş yorumcular altından bahsetmeye başladılar. Altın ne kadar süre böyle devam edecek? Altın yükselişini devam ettirecek mi? Net olan bir şey varsa o da şu: altında volatilite çok yüksek. Yani bir dalgalanma durumu söz konusu. Karşılıklı olarak yapılan açıklamalar altını yükseltiyor, hemen ardından tekrar düşürüyor. Ama diğer taraftan baktığımızda da yani şu anda aslında Rusya ve Ukrayna gerginliğinin dışında altının yükselmesine sebep olabilecek öyle çok net bir veri yok. Hatta tam tersine altını orta vadede sabit tutacak, ya ons altından bahsediyorum, orta vadede sabit tutacak ya da altının fiyatının biraz daha geriye doğru gitmesini sağlayacak bazı beklenen gelişmeler var. Mesela Amerika Merkez Bankası'nın para sıkılaştırma politikasına gitmesi, bilanço daraltması, faiz yükseltmesi, bunların üçünü aynı anda yapması sonucunda Amerikan dolarının dünyadaki değeri artarsa altının ons fiyatı da düşecek gibi görünüyor. Şimdi bu bahsettiğimiz 3 tane faktör zaten Amerikan Merkez Bankası'nın yapmayı planladığı, düşündüğü faktörler. Yani Mart ayında bir faiz arttırımı bekleniyor. Mart ayında faiz arttırımı olduğunda bu altını negatif yönde etkileyecektir. O zaman şöyle bir denklem kurabiliriz.
Altın global piyasalarda şu anda iki ateş arasında. Başka ateşler de var ama ana hatlarıyla baktığımızda bir tarafta savaş çıkacak mı acaba? Rusya-Ukrayna gerginliğinin sonucu olarak altında bir yükselme trendi var. Ama diğer taraftan da Amerikan Merkez Bankası'nın bilanço küçültmesi, piyasadaki paraları geri toplaması ve faiz arttırımı gibi sıkıntılar da beraberinde altının onsunu düşürmese dahi en azından sabit tutabilir. Yani bakınız, bu geçen sene son 2 yıldır dünyada bir pandemiyle ilgili büyük bir sınav verdik. Altın yükselseydi o zaman yükselirdi. Evet, biraz yükseldi ama çok öyle dişe dokunur, hani 2000 dolarların çok üzerlerine falan çıkan bir altın olmadı. Peki şu andaki altındaki yükseliş ne? Şu anda altındaki yükseliş tamamen Rusya ve Ukrayna arasındaki gerginlikten kaynaklanıyor. Bir faktör daha var. O da Amerika'daki açıklanan enflasyon verileri. Tabii şimdi Mart ayında faiz yükseltmesi yapılacak. Eğer Amerika söylediklerini gerçekleştirirse, sözünü tutarsa Mart ayında faiz yükseltecek. Ama Mart ayına gelene kadar şu andaki hali hazırda Amerikan ekonomisinde yükselen bir ne var? Enflasyon var. Enflasyonun yükselmesi demek ne demek? Amerikan dolarının değerini düşürmesi demek. Aslında bir yandan da altında enflasyonla alakalı bir düzeltme hareketi de diyebiliriz bunun için. Yani ons altın bazında. Ama yarın öbür gün para sıkılaştırma politikası devreye girerse, ki zaten girdi biliyorsunuz, tahvil alımlarını sürekli düşürüyor Amerika. Ama bunu hızlandırırsa ve faizi arttırırsa altındaki yükseliş durabilir. Tabii şu anda sadece iki tane gösterge üzerinden konuşuyoruz. Amerika'daki faiz yükseltme ihtimali ve Rusya-Ukrayna arasındaki gerginlik. Dünya biliyorsunuz her an çok farklı, çok yeni problemlerle karşı karşıya kalıyor. Yani yarın öbür gün farklı bir problem ortaya çıkarsa o zaman altındaki yükseliş yine devam edecektir. Yani bunu şundan dolayı söylüyorum. Altın için her zaman en güvenli limandır deniliyor. Evet, yani altın fena bir liman değildir. Eğer uzun vadeli bir yatırımdan bahsediyorsak evet, altın güvenli bir limandır. Ama enstrümanlarda, yani yatırım enstrümanlarında güvenli liman diye bir şey yoktur. Altın da güvenli liman falan değildir. Altının güvenli liman olmadığını geçen sene anlayamadı mı bu arkadaşlar? Yani geçen sene 2020 yılında Haziran ayında 540 liradan altın alıp bir yıl boyunca 2021 yılı Temmuz ayına kadar elinde patlamadı mı bu insanların altın? Hani altın güvenli limandı? Arkadaşlar, altın güvenli liman falan değildir. Sadece şunu bilelim. Çeşitli dönemlerde çeşitli yatırım araçları yükselir, bazı yatırım araçları düşer. Bu aradaki denklemi iyi bilmek gerekli. Yani altını yükseltecek faktörler nelerdir? Mesela dünyadaki siyasi ve ekonomik istikrarsızlık altını yükseltir.
Bu altını yükseltecek bir faktör. Siyasi istikrarsızlık, örnek Rusya-Ukrayna gerilimi, hop ne yapıyor? Altını yükseltiyor. Ekonomik istikrarsızlık, yine örnek dünyada son birkaç yıldır sürekli para basılıyor. Zaten şu anda içinde bulunduğumuz enflasyonun bir numaralı sebebi dünyadaki majör merkez bankalarının sürekli para basması ve küçük ülkelerin de buna uyması. Bunun sonucunda da ne oluyor? Enflasyon ortaya çıkıyor. Enflasyon ortaya çıkınca da altın yükseliyor. Bir diğer gösterge de hisse senedi piyasalarıdır. Şimdi her zaman direkt olarak birebir ters orantı olmasa da hisse senetlerindeki bir fiyat düşüklüğü altında bir fiyat yükselmesi olarak karşımıza çıkar. Neden? Çünkü yatırımcı eğer hisse senedi piyasalarından kaçıyorsa başka bir yere, daha sağlam bir yere kaçmak isteyecektir. Bu noktada baktığımızda altın tabii ki çok daha sağlamdır. Oynak olmaması açısından söylüyorum. Oraya kaçış yapar ve altında da bir yükseliş olur. Ama bununla birlikte altını düşürebilecek faktörler de vardır. Yani sen altını 800 liradan aldın diye kârdasın zannetme. Yani hayatın ne getireceğini bilemeyiz. Yarın öbür gün şak diye 700 liraya da düşebilir gram altın. Gerçi yani yatırım açısından gramı konuşmak saçma. Ons üzerinden konuşmak lazım ama herkes tabii gram altın aldığı için o yüzden bu örneği veriyorum. Şimdi yarın öbür gün hisse senedi piyasalarında bir artış olduğunda, ki ben bunu yani birkaç aylık süre zarfında bekliyorum. Neden bekliyorum? Çünkü gerçekten fiyatlar çok düştü. Hem dünyada hem de ülkemizde. Aslında aklı başında uzun vadeli yatırımcılar için hisse senetleri gerçekten çok büyük fırsatlar barındırıyor. Hatta benim kendi görüşüm ki asla yatırım tavsiyesi değildir. Hisse senetlerinin uzun vadede daha büyük kar bırakacağını düşünüyorum. Neden? Şimdi bu altındaki yükseliş şu an işte 1860'larda 90'lara dayandı. Şimdi 1900 olsa ne olacak? Hadi diyelim ki oldu. Hadi 2000 oldu, 2100, 2200 oldu. Taş çatlasın ons bazında baktığımızda yüzde kaçlık, yüzde 20'lik bir artış olacak altında ons bazında. Ama tabii bizde dolar her zaman yükseldiği için sanki %100'müş gibi algılıyoruz onu. Ama çok güzel sağlam bir hisse senedi bulduğunuzda oradaki artış %300'lere varabilir. Yani bu açıdan baktığımızda para kazanma açısından hisse senetleri çok daha benim açımdan, yani benim bakış açımdan çok daha fazla gelecek vaat ediyor. Ama eğer sağlamlık açısından bakacak olursak o zaman yine tabii dönüp dolaşıp altına geliyoruz ve altın alıyoruz. Zaten altını kim alıyor? Sağlamcılar alıyor. Şimdi sonuç olarak yani bu altın yükselecek mi, yükselmeyecek mi? Evet, şu anda yükseliş trendinde, en azından Mart ayına kadar Amerika faiz arttırımını açıklayana kadar yükselişin ben devam edeceğini düşünüyorum. Ukrayna-Rusya arasındaki gerginlik de devam ettiği sürece. Ama Amerika'daki faiz arttırımından sonra, evet, ondan sonra yükselişin durup durmaması şuna bağlı.
Yine Amerikan ekonomisindeki içeride olup biten şeylere bağlı. Yani Amerika'nın faiz arttırımı eğer para piyasaları tarafından olumlu kabul edilirse ve paralar Amerikan bankalarına geçmeye başlarsa ve halk tarafından da bu satın alınırsa bu faiz arttırımı psikolojik olarak, o zaman Amerika faiz arttırmaya devam edecektir ve altındaki yükseliş durup hatta tam tersine bir miktar geriye doğru gidecektir diyebiliriz. Ama Amerika'daki faiz arttırımı olduğu halde Amerika enflasyonu durduramazsa, neden durduramazsa? Zaten Amerika'daki faiz arttırımı 0.25. Yani sen yarım puandan 75'e çıkartıyorsun. Amerika'daki enflasyon %7,5. Şimdi hal böyle olduğunda, hatta üretici enflasyonu %9,5 seviyelerinde. Hal böyle olduğunda ne olacak? O zaman bu enflasyonun etkisi altındaki artışı, yükselişi devam ettirecektir. Yani hal böyleyken yani şunu dememiz çok mümkün değil arkadaşlar. Yani altın artıyor. Evet, altın bu sene artacak ya da dolar bu sene düşecek dememiz mümkün değil. Ancak şunu söyleyebiliriz. Az önce dediğim gibi böyle olursa böyle olur, şöyle olursa şöyle olur. Eğer Amerika politikası başarılı olursa altındaki ons bazındaki artışı unutun. Ama Amerika'nın ekonomi politikası başarılı olmazsa altın artmaya devam edecektir. Kısa vadede ise Amerika faiz arttırımını yapana kadarki süreçte, yani Mart ayına kadar zaten enflasyon devam ediyor Amerika'da. Bu artışlar da olmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Ama volatilite çok yüksek şekilde olacaktır. O yüzden altın yatırımcısı hangi fiyat aralığından buraya girdiğine mutlaka dikkat etsin, baksın. Bu volatilitenin yanlış bir dalgasından eğer giriş yaparsa tekrar geri döndüğünde altın fiyatı zaman kaybedebilir. Ona da mutlaka dikkat etsin. Evet, altınla ilgili görüşlerimiz bunlar. Dolarla ilgili görüşlerimi de en başta söylemiştim. Tekrar söyleyeyim. Evet, dolar 13-14 aralığında tutuluyor belki ama 14'e doğru yaklaşmakta olduğu da gözümden kaçmadı. Burada da bir tehlike çanlarının çaldığını görüyorum. Belki bir süre sonra bu 13-14 aralığı 14-15 aralığına dönebilir. Dönerse eğer şaşırmayın. Zaten normaldir. Yani bu kadar enflasyonun olduğu bir ülkede doların sabit kalması da önceki programlarımızı izleyen arkadaşlar bilirler. Çok mantıklı bir şey değil. Enflasyon varsa doların da artması gerekir. Yani sendeki enflasyon %37, Amerika'daki enflasyon %7 ise eğer arada 30 puanlık fark var. O zaman bir yılın sonunda zaten Türk lirasının karşısında doların en az %30 değer kazanması gerekir. Kazanmazsa eğer zaten sıkıntı oradadır. Geçmiş yıllarda olduğu gibi o 2018 sürecinden bugüne kadar doları bilinçli olarak tuttular, tuttular, tuttular.
Ve en sonunda işte böyle bir devalüasyon benzeri saçma sapan bir şekilde dolar yükseldi ve tek 18'leri gördü ve tekrardan 13'lere geri çevirmek zorunda kaldılar. Bunu bu şekilde yapmaya devam ederlerse eğer, yani doları tutmaya, yine benzeri bir durumla belki 6 ay sonra, belki 1 yıl sonra karşılaşmak zorunda kalabiliriz. Şimdi gelelim Merkez Bankası'nın faiz kararına. Ben bu faiz kararını kötünün iyisi olarak yorumluyorum. Neden? Yani faiz sabit kaldı ama faizin sabit kalması enflasyonu durdurmayacaktır. Hala negatif bir faiz söz konusu. Çok yüksek bir negatif faiz söz konusu. Zaten piyasadaki faizle Merkez Bankası'nın politika faizi hiçbir şekilde zaten uymuyor. Yani Merkez Bankası %14 verse ne olacak? Piyasada zaten %20'lerde şu an bankaların verdiği faiz oranı. Dolayısıyla bunun sabit kalması da durumları düzeltmeyecektir. Hala aynı şekilde enflasyonist ortam maalesef devam edecektir. Enflasyondaki artışın ben devam edeceğini düşünüyorum. Peki ne yapılması gerekirdi? Yani şu ortamda en az 1000 baz puan arttırım gerekiyor. Açıkçası durum bu arkadaşlar. Yani en az 1000 baz puan arttıracaksın ki ancak o zaman biraz biraz ekonomi toparlar, birazcık fiyat istikrarı olur ve birazcık enflasyonu da bastırmış oluruz. Yani arka arkaya 2 ay ya da 3 ay 1000 1000 1000 şeklinde faiz arttırımının olması gerekiyor şu an ekonominin toparlaması için. Biz bunu yaptığımızda ne olacak? 1000 1000 1000 hop bir anda %34'lere geldi. Tamam. Ondan sonra enflasyon zaten baskılanacak faiz tarafından. Baskılandığı için yavaş yavaş işte ondan sonra tekrardan devlet faizi düşürmeye başlayabilir. 200 200, 100 100 ve yavaş yavaş önce %20'lere sonra daha da altına çekilebilir. Tabii bizim bu yaptığımız, yani son 6 yıldır 6 aydır bu aldığımız kararlar maalesef, yani bugün bu kararlardan geri dönsek, bugün ortamı düzeltmeye çalışsak en az 2 yılda sonucunu görürüz. O yüzden henüz yani düzeltme girişiminde de bulunmadığımız için ben bunu kötünün iyisi olarak görüyorum alınan kararı. Faizin sabit tutulması iyi bir haber değil. Yine kötü bir haber ama en azından faizin daha da fazla düşürülmesinden daha iyidir. Bazen de içten içe demiyor değilim. Yani acaba diyorum, yani hükümet şu faizi iyice bir düşürse 10'lara 8'lere falan. İyice şöyle bir yani bunun nasıl olumsuz sonuçları olduğunu bir an önce görse de bir an önce geri adım atsa mı acaba diyorum ama yani şu vaziyette dahi faizin bu kadar düşük olmasının enflasyonu nasıl körüklediğini görmüyorlar mı? Yani bilemiyorum. Bu konuda Yani nasıl bir bakış açıları var? Nasıl bir teorinin arkasındalar? Yani hangi teori onlara mantıklı geliyor? Açıkçası hiçbir şey diyemiyorum. Ama zaman içerisinde en azından belki bir umut, faizi 2 aydır düşürmüyorlar. Belki önümüzdeki aylarda yavaş yavaş yükseltmek zorunda kaldıklarını anlarlar. Yaptıkları hatadan da geri dönerler inşallah. Hatayı kabul edeceklerini sanmıyorum ama en azından kabul etmesinler, onu da istemiyorum. En azından farklı kelimelerle bize anlatabilirler. Zaten sorun olmuyor. Yıllarca hep aynı şeyleri yaptılar. Yani mesela zam yerine güncelleme dediler falan. Buna da faiz arttırımı demesinler. Başka bir şey desinler ama şu faizi arttırsınlar da en azından piyasa biraz rahatlasın. Yani bu enflasyonist ortamda şirketler kepenk kapatıyor artık. Dükkanlar kapanıyor. Küçük esnaf bitik vaziyette. Böyle giderse yani stagflasyonu çok daha derinden hissedeceğiz. Yani bir şeyi yıkmak çok kolay arkadaşlar ama bir şeyi yapmak çok zor. Yani 6 ayda yıktığımızı 6 yılda neden yapalım? Niye boşu boşuna hiçbir iktisat teorisinde yeri olmayan bir uygulamayı ısrarla sonuçları olumsuz olduğunu gördüğümüz halde neden devam ettirelim? Bunu anlamak gerçekten güç. İnşallah umuyorum ki önümüzdeki aylarda bu en azından enflasyona yakın yine negatif faiz olur ama enflasyona yakın bir negatif faizle yavaş yavaş faiz arttırmayla durumu toparlarlar. Tek indikatör bu da değil. Tabii ki bir ekonomiyi belirleyen tek şey bu değil. Sadece buna bağlanıp kalmak da çok saçma. Sadece faize ve dolara bağlanıp kalmak da saçma. Üretim yapmamız lazım. Yani şöyle söyleyeyim, benim gözümde Sanayi Bakanı, Ekonomi Bakanı'ndan çok daha kilit bir noktada. Yani Sayın Varank, Sanayi Bakanımız çok daha kilit bir noktada. Neden? Çünkü sanayide yapılan, bugün yapılan tüm hamleler yarın bize katma değer olarak geri dönecektir. O yüzden bizim bir an önce yüksek teknoloji girişimlerine başlamamız lazım. Zaten başladık. Bunları da biliyorum. Evet. O noktada yiğidi öldür hakkını yeme. Evet. Yani sanayi girişimleri yapılıyor. Ama uzun vadeli sonuçları olacak olan girişimlerdir bunlar. Kısa vadede ise bir an önce faizi arttırıp enflasyonu düşürüp vatandaşı rahatlatıcı önlemler alıp gerekirse devlet teşvikleri vesaire bunlarla ekonominin durmasını engellememiz lazım. Zaten bir yıldır para basıyoruz. %80'lik bir parasal genişleme var. En azından şu parasal genişlemeyi yaptığımıza değsin. Yani parasal genişleme var, ortada girişimci yok. Parasal genişlemede yeni iş alanlarının ortaya çıkması lazım. Ama yeterli seviyede ortaya çıkmıyor. Sen bir yerlerden onu ortaya çıkartıyorsun ama başka bir yerlerden birileri kepenk indiriyorsa burada bir sıkıntı var demektir. Evet sevgili arkadaşlar.
Yani sorunlarımız iç içe, komplike. İnşallah düzelir. Dünyada zaten bir problem var ama ülkemizde de bu problemi en aza indirebilmek için alınması gereken önlemler belli. Burada anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Benim kendi projeksiyonumdan gördüğüm önlemleri size anlatıyorum ve olabilecekleri anlatıyorum. Hiçbir zaman tek düze bir şekilde altın yükselecek, dolar düşecek falan gibi bu lafları söylemedim, söylemem de. Ama şöyle olursa böyle olur, böyle olursa şöyle olur. Yani şimdi bir de görünen köyde kılavuz istemez baktığımızda. Çok ekstra bir durum olmadığı müddetçe mesela Mart ayında eğer sağlam bir faiz arttırımı olursa Amerika tarafında altının onsu düşer. Ama şimdi Mart ayında Amerika sağlam bir faiz arttırımı yaparken langırt diye Çin Tayvan'a girerse hop bir anda o faiz arttırımına rağmen altının fiyatı yükselecektir. Şimdi bu olabilecek şeyleri de kimse bilmediği için o yüzden düşecek ya da yükselecek diyemiyoruz. Benim burada amacım zaten size farkındaysanız bilgiyi verirken sebepleriyle beraber bunu anlatmak. Yani neden sonuç ilişkisi kurarak verirsem eğer aslında balık vermekten ziyade balık tutmayı öğretmiş oluyorum. O yüzden arka planını anlatmaya çalışıyorum. Belki eğitimci olduğum için. Bu sabah eğitimdeydim yaklaşık 4 saat. Ancak şimdi video çekme imkanım oldu. Evet sevgili arkadaşlar, eğitimcilerin çenesi düşük olur ama YouTube çok uzun videoları sevmiyor. Siz de çok <laughs> sevmiyorsunuz biliyorum uzun videoları. O yüzden burada sonlandıralım. Zaten buradayız. Daha konuşacak çok şey var. Her hafta yeni şeyler oluyor. Onları da yorumlamaya devam ederiz. Bildiklerimizi aktarırız. Sizlerden gelen yorumlar da çok değerli. Hatalarım olabilir, yanlışlarım olabilir. Yazın. Bazen çünkü dil sürçmeleri olabiliyor, rakamsal hatalar yapabiliyoruz. Yani çok konuşunca hata yapma ihtimali de tabii doğal olarak artıyor. Ama dediğim gibi yani sizin yorumlarınıza çok değer veriyorum. İzleyiciler de zaten yorumları okuyor. Sizlerin de katkılarının olmasını isterim. O yüzden mutlaka yorumlarınızı yazın, esirgemeyin. Henüz abone olmadıysanız lütfen abone olun. Henüz çok yeniyiz. Abone sayımı arttırmaya çalışıyorum. Ve beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Arkadaşlarınızı da abone olmalarını söylemeyi, yani tavsiye ederseniz çok sevinirim. Evet sevgili dostlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun, güzel olsun. Çok da kafaya takmayın. Hayat her zaman hiçbir şey sonsuza kadar kötü gitmez. Mutlaka bir gün düzelir. Hiçbir şey sonsuza kadar iyi gitmez. Mutlaka bir gün bozulur. Hayatı bu şekilde kabullenmek lazım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.